Meme küçültme ameliyatına uygun musunuz? Bilmeniz gerekenler. Merhaba, ben Dr. Mehmet Uzuner. Bugün sizlerle önemli bir soruyu ele alacağız. Meme küçültme ameliyatı için uygun musunuz? Bu karar sadece estetik bir seçimden ibaret değil. Aynı zamanda sağlığınız ve yaşam kalitenizle ilgili bir süreç. Gelin bu konuyu tüm yönleriyle birlikte değerlendirelim. Büyük memelere sahip olmak bazı kadınlar için ciddi fiziksel rahatsızlıklara ve estetik kaygılara yol açabilir. Meme küçültme ameliyatı bu sorunları hafifletmek için etkili bir çözüm sunar. Ancak bu ameliyat için uygun olup olmadığınızı bilmek birkaç faktöre bağlıdır. Peki bu faktörler neler? Sizi doğru karar vermeniz için bilgilendirecek ve detaylara birlikte bakacağız. Meme küçültme ameliyatı için uygun adayların çoğu büyük memelerden kaynaklanan fiziksel rahatsızlıklar yaşarlar. Bu rahatsızlıklar arasında sırt, boyun, omuz ağrıları, cilt tahrişi ve meme altında terleme yer alabilir. Ayrıca büyük memeler nedeniyle fiziksel aktivitelerde zorluk yaşamak da sıkça görülen bir durumdur. Eğer bu tür semptomlar yaşıyorsanız meme küçültme ameliyatı sizin için uygun bir seçenek olabilir. Estetik kaygılar büyük memelere sahip olmanın getirdiği bir diğer önemli faktördür. Kıyafet seçimi, sosyal ortamlarda rahatsızlık hissetme ve vücut imajı ile ilgili kaygılar özgüveninizi olumsuz etkileyebilir. Meme küçültme ameliyatı sadece fiziksel rahatlama sağlamakla kalmaz, aynı zamanda psikolojik olarak da rahatlamanızı sağlayabilir. Ancak ameliyat kararını verirken bu kaygılarınızın ne kadar önemli olduğunu değerlendirmeniz gerekiyor. Ameliyat için uygun olup olmadığınızı belirlemede genel sağlık durumunuz da büyük önem taşır. Ameliyat olabilmek için genel olarak sağlıklı olmanız, kronik bir hastalığınızın bulunmaması ve iyileşmeyi olumsuz etkileyebilecek faktörlerin olmaması gereklidir. Sigara kullanımı gibi iyileşme sürecini zorlaştıran alışkanlıklar ameliyatın risklerini artırabilir. Bu nedenle sağlıklı bir yaşam tarzını benimsemeniz ameliyatın başarısı için kritik öneme sahiptir. Cildinizin elastikiyeti ve meme yapınız ameliyat sonrası elde edilecek sonuçları etkileyen önemli bir faktördür. Çok gevşek veya çok ince cilt yapısı ameliyat sonuçlarını olumsuz etkileyebilir. Ayrıca memenizin şekli, boyutu ve simetrisi de cerrahınız tarafından dikkatle incelenir. Bu faktörler ameliyatın nasıl planlanacağını ve sonuçları nasıl olacağını belirler. Cerrahınız bu değerlendirmeler doğrultusunda size en uygun tedavi planını oluşturacaktır. Yaşınız ve gelecekteki planlarınız da ameliyat için uygun olup olmadığınızı belirleyen önemli faktörler arasındadır. Genellikle meme gelişimini tamamlamış ve yetişkinlik dönemine girmiş kadınlar bu ameliyat için uygun adaylardır. Eğer gelecekte çocuk sahibi olmayı düşünüyorsanız ve emzirmeyi planlıyorsanız bu durum ameliyat kararınızı etkileyebilir. Bu tür planlamalarınızı cerrahınızla paylaşmanız doğru kararı vermenize yardımcı olacaktır. Meme küçültme ameliyatı için uygun aday olup olmadığınızı kesin olarak belirlemek için bir plastik cerrahla detaylı bir değerlendirme yapmanız gereklidir. Cerrahınız fiziksel semptomlarınızı, sağlık durumunuzu, estetik kaygılarınızı ve gelecekteki planlarınızı göz önünde bulundurarak sizin için en uygun tedavi planını oluşturacaktır. Ayrıca ameliyat öncesi ve sonrası beklentilerinizi açıkça konuşmanız ameliyat sonucundan memnun kalmanızı sağlayacaktır. Meme küçültme ameliyatı büyük memelerden kaynaklanan fiziksel ve estetik sorunları hafifletmek için etkili bir çözümdür. Ancak bu ameliyat için uygun olup olmadığınızı belirlemek birkaç önemli faktörün değerlendirilmesini gerektirir. Eğer meme küçültme ameliyatı düşünüyorsanız cerrahınızla bu konuyu detaylı bir şekilde görüşerek en doğru kararı verebilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu bir yaşam için bu adımları takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Eğer bu video sizin için faydalı olduysa lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sorularınızı ve yorumlarınızı aşağıda bizimle paylaşabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.